Kibir her türlü mahrumiyetin sebep ve vesilesidir dedim. Allah'a karşı kibirlenen insan neden kendisini mahrum ediyor hiç düşündünüz mü? Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellem etekleri mücevherlerle dolu kendi cemaatinin karşısına çıktığı zaman kibir ve gururunu aşamayan insanların neler kaybettiğini hiç düşündünüz mü? Ve bir de şu zavallı Kureyş'in, gözü dönmüş Kureyş keferesinin, Resul-i Ekrem Aleyhisselatu Vesselam'ın etrafını ilk safta alan, Müslümanların fakirlerine karşı kibirlenmelerini kendilerinin başını açtığı şeyi hiç düşündünüz mü? Ebu Cehil, Ütbe ve Şeybe Resul-i Ekrem'in yanına gitmiyorlar. Gitmek istemiyorlar. Velid İbni Muğire Aleyhisselatu Vesselam'ın yanına gitmiyor ve gitmek istemiyor. Belki bu kibirin altında bir Ebu Talip yetimi düşüncesi de yatmaktadır. Fakat biz bu kibirin yer yer dışarıya nükseden bir hastalık gibi, dışarıya akseden bir çıban, bir kanser gibi kendisini gösterdiğine şahit oluyoruz. İlzam olmuşluk karşısında Aleyhisselatu Vesselam'ın huzurunda belki elleri ayakları titreyerek şu teklifi getiriyorlar. Şu etrafındaki Bilal-i Habeşi gibi kimseleri, Selman-ı Farisi gibi kimseleri, Habbab bin Eret gibi kimseleri ve Zeyd ibn Harise gibi kimseleri, şu bendeleri, esirleri ve köleleri, Hakk'ın sevdiğini, onlara karşı söz söylendiği zaman arşın titrediği insanları, yanından uzaklaştır da biz gelelim seni dinleyelim. Kur'an okurken sözlerine kulak verelim. Resul-i Ekrem'in aleyhissalatu vesselam böyle bir meseleye temayül göstermeyeceği daha evvelden bellidir. Böylesine tertemiz gönlünde böyle bir teklifin hüsnü kabul görmeyeceği muhakkaktır. Ne var ki Allah Celle Celaluhu kalbinin en derin köşelerinde dahi bir mülahaze dairesi açmaya karşı daima bu türlü şeylerden o en çok sevdiği insanın Habibullah unvanını alan, Halilullah unvanını alan Hazreti Muhammed Aleyhisselatu Vesselam'ın imdadına yetişmiş, ışık tutmuş. O mevzuda nasıl düşünmesi gerekiyor, nasıl davranması gerekiyor hemen irşat buyurmuşlardır. Resul-i Ekrem yanındaki kimseleri kovmaya asla yanaşmadı. Hiçbir nebi yanaşmamıştı ki o da yanaşsın. Seyyidina Hazreti Nuh aynı şeye muhatap olduğu zaman وَمَا أَنَا بِطَارِتِ الَّذ۪ينَ آمَنُوا اِنَّهُمْ مُلَاقُ رَبِّهِمْ وَلَاكِنِّ أَرَاكُمْ قَوْمًا تَجْهَلُونَ diyordum. Ben terü taze iman eden bu insanları kovacak değilim diyordum.
Ve mâ nerâke illettebaake eraziluna demelerine karşılık, ayak takımını sana uymuş demelerine karşılık, kov bunları da ey Nuh gelip seni dinleyelim demelerine karşılık, Nuh ben Allah'a terü taze bir iman içinde, henüz iman etmiş, dehrin hadiselerini göğüsleyen, sizden gelecek bütün bela ve musibetlere karşı eyvallah diyen, bu insanları kovacak halde değilim. Onlar ebediyen benim yanımda. Resul-i Ekrem kovamazdım. Ve ya kavmi men yansuruni minallahi in tarattuhum efela tezekkerun. Ey cemaat, bir kere insaf edin, düşünün. Ben şu ibadullah'ı yanımdan uzaklaştırırsam, Allah'tan gayri bana kim yardım yapacaktır? Allah'tan gayri kim yardım yapar ben bunları kovarsam? Nusret-i ilahi müminlerle beraber, kalbi Allah'a dilbeste olmuşlarla beraber, Hakka gönül vermişlerle beraber, Resul-i Ekrem Aleyhisselatu Vesselam'a yine Kur'an bu meseleyi söylettirir. Allah sana yeter. Bu müminlerle Allah sana yeter. Rabbim zat-ı üluhiyetine karşı bizi ciddi bağlasın ve müminlerle beraber olmakla içimizi doldursun ve doyursun. Resul-i Ekrem'e bu teklifle geliyorlardı. Etrafındakilerini kov, haşa erazil ve ayak takımı dedikleri o müstesna, onların kovulmasına karşı semanın titretiği insanları kov, biz gelelim. Kur'an diyordu ki وَلَا تَطْرُدِ الَّذ۪ينَ يَدْعُونَ رَبَّهُمْ بِالْغَدَاةِ وَالْعَشِيِّ مَا عَلَيْكَ مِنْ حِسَابِهِمْ مِنْ شَيْءٍ وَمَا مِنْ حِسَابِكَ عَلَيْهِمْ مِنْ شَيْءٍ فَتَطْرُدَهُمْ فَتَكُونَ مِنَ الظَّالِمِينَ فَنَعُوذُ بِاللّٰهِ تَعَالَى. Estağfurullah, Resul-i Ekrem zalimlerden asla olamaz. Sabah akşam Rabbinin rızasını umanları yanından kovma ey peygamber diyordum. يَدْعُونَ رَبَّهُمْ بِالْغَدَاةِ وَالْعَشِيِّ مَا عَلَيْكَ مِنْ حِسَابِهِمْ مِنْ شَيْءٍ. Onlar üzerinde senin bir hesabın, senin de onlar üzerinde bir hesabın, birbirinize karşı bir hesabınız yoktur. Fukarayı Müslüminin onları ilgilendiren bir tarafı, onların fukarayı Müslümini ilgilendiren bir tarafı, senin fukarayı Müslümini ilgilendiren bir tarafın ve fukarayı Müslümini seni ilgilendiren bir tarafı yoktur. Bu mevzuda bir hesap varsa ve olacaksa, bu mevzuda el avuca gelir kayda değer bir şey varsa o da Allah'a aittir. Binaenaleyh böyle bir şey olmadığına göre sen kovacak da zalimlerden olacak değilsin. Kehf suresindeki bir meal olarak arz ettim. Allah yanından uzaklaştırma diyor. Kehf suresindeki ayet buna vüzuh getiriyor. وَاصْبِرْ نَفْسَكَ مَعَ الَّذ۪ينَ يَدْعُونَ رَبَّهُمْ بِالْغَدَاةِ وَالْعَشِيِّ.
Yuridûne veçhe ve lâ ta'du aynâke anhum turidu zînetel hayâtid dünya ve lâ tuti' men aghfalnâ kalbehu an zikrina vettaba'a havâhu ve kâne emruhu furuta. Sadakallahul azim. Habibi zişanım sabret. Vasbir nefseke ma'allezîne yed'ûne rabbehum bil gadâti vel aşî. Sabah akşam camiyi dolduranlarla beraber kalmaya sabret. El pençe Rabbin karşısında sabah akşam divan duranlarla sabret. Başını yerlere sürüp secde edenlerle, kulluğu kendisine şeref sayanlarla sabret kal diyor. Yuridûne veçhen. Rabbin rızasını diliyor ve murad ediyorlar. Seninle beraber olanlar Rabbin hoşnutluğu içinde bulunuyorlar. وَلَا تَعْدُ عَيْنَاكَ عَنْهُمْ. Zinhar gözünü onlardan başka taraflara çevirme. Gayrılara bakma diyor. Onların ateşi içinde yan. O zaten bu hava içindeydi. Hayatım sizinle beraber, mematım sizinle beraber diyordum. Ölürsem sizinle beraber, kalırsam sizinle beraber diyordum. وَلَا تَعْدُ عَيْنَاكَ عَنْهُمْ. Tertemiz Hazreti Muhammed gönlünden, tertemiz bir buhar gibi yukarıya doğru çıkan bu duygular adeta Kur'an'ın bu berrak duru ifadelerinde kristalleşiyordum. وَلَا تَعْدُ عَيْنَاكَ عَنْهُمْ تُرِيدُ زِينَةَ الْحَيَاةِ الدُّنْيَا. Dünya hayatını murad ediyor gibi. Verilebilecek başka bir manaya yanaşmak istemiyorum. Sen meyletmekle dünya hayatını murad ediyorsun demek istemiyorsun. Ediyor, istemiyorum. Dünya hayatına murad etme havası içinde sen nazarını başkalarına çevirmem. Onlara hasrı nazar et. Burada bir nüans var, ona riayet etme mecburiyetindeyiz. Dünya hayatını murad edenlerin havası içinde diyelim. Rabbim muhafazeden muhafaza buyursun. وَلَا تُدِعْ مَنْ أَغْفَلْنَا قَلْبَهُ عَنْ ذِكْرِنَا. Kalbini bizi anmadan gaflette bıraktığımız, bizi anmadan ebediyen mahrum, bizi bilmeyen ve tanımayan kimselere de itaat etmem. Getirdikleri teklife kulak vermem. Semi itibara, nazar itibarı almam. Bir kere kalbini Allah baştan çıkarmış. Bir kere kalbi hayatıyla gaflete dalmış. Bir kere iradesini suistimal edince, kötüye kullanınca, bir kere kalbini yılanlar, çıyanlar yuvası yapınca, Allah da onu sırat-ı müstakimden kaydırmış ve gaflete mahkum etmiş. Sana bu teklifi getirenler de onlardır. Kov fukarayı Müslüminin yanından da biz gelelim, seninle ahbaplık yapalım diyorlardı.
Ve kâne emruhu furutan. Zaten o ifratkar bir hal içinde. Hali şe'ni ifrat içinde. Hakkı tecavüz etmiş. Bu mevzuda Allah'a karşı mütecaviz bir vaziyet almış. İfrat içinde bir insandır. Binaenaleyh ifratçının dinlenecek hali yoktur. Sen de onları dinleyip de yanındakilerini kovma demek suretiyle. Resul-i Ekrem Aleyhisselatu Vesselam'a ışık tutuyordum. وَمَا أَنَا بِطَارِدِ الَّذ۪ينَ آمَنُوا اِنَّهُمْ مُلَاقُ رَبِّهِمْ وَلَاكِنِّي أَرَاكُمْ قَوْمًا تَجْهَلُونَ. Gönülleri yepyeni imanın neşvesi içinde bu insanları kovacak halim yoktur benim. Yarın onlar Rabbilerine mülakı olacaklar ve Rabbilerine mülakı olmanın iman, izan ve inancı içindedirler. Bana gelince ben sizi koyu bir cehalet içinde, mürekkep değil mükab bir cehalet içinde, çok derinleşmiş ve buğutlaşmış bir cehalet içinde görüyorum, diyordu Seyyidina Hazreti Nuh. Ve diyoruz yirminci asrın mümin gitsin de ben geleyim. Ona hakkı hayat olmasın da ben yaşayayım. Eski devirlerden kalma insanlar nazarıyla bakan fersude anlayışın kafiri.
Hasbunallahu ve ni'mel vekil. Kafir bu teklifle gelecek.
Mümin,
Mümin, mümine kardeşlik
kardeşlik yapan mümin gururunu, kibrini kıracak. Çok gözünü onlara dikmeyecek. Marz-ı ilahinin ne istikamette olduğunu bilemediği için o müminlerle Allah'a kalp bağlamış, dilbeste olmuşlarla beraber olmaya sabredecek. Rabbim bu anlayış işinde bize sabır ihsan eylesin. Sabreden mutlaka muvaffak olur. Rabbim sabırla bizi serfiraz eylesin. Aziz Müslüman, kibir kafir fikri, bunu arz etmek istedim. Bu onda bin bir çeşit mahrumiyet meydana getirecek, bunu arz etmek istedim. Kureyş, Resul-i Ekrem'in karşısına müminleri kov düşüncesiyle çıkarken, kendilerinin ebedi hizran ve husranlarına imza atıyorlardı. Ebedi kayıplarına imza atıyorlardı. Allah'ı kaybetmem, peygamberi kaybetmem, müminleri kaybetmem, İşlerinde bin bir endişe uyaran duygu ve düşüncelerin tazyiki altında tedirgin olarak kendilerini kalmaya mahkum etmem. Huzur ve saadet Allah'a itimat, iman ve emniyette. Huzur ve saadet Resul-i Ekrem'i tanıma, bel kırma, boyun bükme, ona itimat ve emniyette. Huzur ve saadet Allah'a hesap verecek insanların içinde. Rabbim bizi bu yolda kaim ve daim eylesin.